Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah kahretmesin.
Adacığım, bir dakikan var mıydı?
Aa, yok. Tüh.
Gelsene sen böyle, önemli.
Ben elli saniye veririm size, tamam.
Bu kadar fit, spor yapan, sağlığına düşkün bir adam kahvesini dört şekerli içmez.
Aa, içmiyor muymuş? Bütün bildiklerim yalanmış ya.
Bir deseydin belki olabilirdi.
Tüh. Bir dahaki sefere.
Yeni gelen şakalarını yapmak için yaşımız sence de biraz geçmedi mi? Ne yapmaya çalıştığını gözlerinden okuyabiliyorum. Bir daha olmasın. Tamam mı? Kolay gelsin.
Oh. <laughs> Bak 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 bak.
Alo. En zorunu başardım. Şirkete sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı. Görüşürüz.
Tuğçe Hanım, durum ciddi. Durum sandığımızdan çok daha ciddi.
Evet, bu kadar güzel değildi bu kız.
Yok ya, güzelliği geç, güzellik değil. Tuğçe Hanım, bu kadın buraya tesadüf gelmiş olamaz. Bir şeyin peşinde.
Evet, bir şeyin peşinde, neyin peşinde olduğunu ben bakışlarından anladım zaten.
Yok yok, o biraz zor da <laughs> neyse. Bu kadın ajan olabilir.
Ajan mı? Sen biraz fazla mı film izliyorsun bu aralar?
Tuğçe Hanım, az önce telefonla konuşurken duydum. İçeriye sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı dedi. Yani şirketimizi çökertmek için gelmiş olabilir. Rakip firmadan yollamışlardır.
Ne yapabilir mesela Adacığım? Ne yapacak?
Tıklanma sayımız arttı. Yükselişteyiz. Birilerinin gözüne batmışızdır. Yani bize virüs bulaştırır. Sitemizi hackler. Her şeyi yapabilir.
Diyelim ki öyle. Ama bu imkansız. Yani ana server'a girmek için iki şifresinin olması lazım. Şifrelerden bir tanesi Bora'da, diğerinin de kimde olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bana bu kadar açıklama yaptığınıza göre e siz de şüphelendiniz işte, evet. Benim adım Ada. Ada Tözün. Ben bu işi bozarım. Yallah!
Abarttın mı biraz?
Bana hak verdiğinizi biliyorum. Pırıl. Pırıl.
Evet benim.
Lafa girmek için pırıl dedim.
Ha, gir o zaman.
<laughs> Ay, ömür törpüsü gibi kızsın ama neyse şu an uğraşamayacağım seninle. Hani Belma Hanım geldiğinde devreye soktuğunuz bir alarm var ya.
Evet.
Heh, Onu ben seni aradığımda, şimdi dediğimde devreye sok.
Neden? Tamam, uğraşamam seninle ben de.
Şimdi.
Tamam.
Oo, alarm, alarm, alarm. Bakın burada kimler varmış? Ambardaki küçük fare.
Bu ses ne?
Bu ses, bu ses çanlar senin için çalıyor güzelim.
Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Bu alarm niye çalıyor?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Meltem sizin bilgisayarınızı kurcalıyordu, yakaladım.
Bu ne demek ya?
Çok güzel bir soru. Ne demek bu?
Burada soruları ben sorarım güzelim. İki adım geri, iki adım geri.
Bora ne oluyor burada? Ben senin bilgisayarını falan karıştırmadım. Zaten şifreli.
Aa, bak, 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 bak şifreli diyor. Denemiş, denemiş şansını. Şifreli olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Ne denedin şifre? Doğum tarihi mi denedin? Yok, Bora Bey zeki adam doğum tarihi yapmaz. Bak, ne yaptın? Tuttuğu takımı mı denedin? Ne yaptın? Söyle, söylesene.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ada gerçekten de sen ne saçmalıyorsun? Ada. Ada bir bakar mısın? Bir bak.
Bora Bey, ama yani...
Ada. Ada. Hadi. Ada yeter. Ada. Bana bak. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bora Bey, konuşmamız lazım.
Evet, evet konuşmamız lazım çünkü bu içerideki saçmalığın bir açıklaması olmalı Ada. Konuş.
Tamam, konuşacağız ama burada değil.
Nerede?
Dinleniyor olabiliriz.
Ya sabır. Ya sabır. Bana bak bana. Nerede konuşacağız? Evet Ada. On saniyen var hadi.
Bora Bey, bu kadın bir ajan. Ah, Bora Bey, Bora Bey. Şirketi çökertmek için gelmiş olabilir.
Olamaz Ada.
Neden? Neden olamaz?
Ada. Bak ben Meltem'i çocukluğumdan beri tanırım, tamam mı? Benim çocukluğumdan beri tanıdığım Meltem.
Hı.
Yani yazlıkta çocukluğumu beraber geçirdiğim Meltem mi şirketi çökertecek? Bu mudur?
Evet Bora Bey, niye olmasın?
Olamaz Ada. Olamaz. Sen şimdi şu ajancılık oynamayı bırak da söyle bana. Sen bu Meltem'den neden rahatsız etmiyorsun? Ha? Bu Meltem'in sana ne zararı var? Ne zararı var sana bu Meltem'in?
Bora Bey,
Hı.
ışığı kapattınız ve çıkmıyorsunuz.
Evet. Yani hayır. Evet, ışığı kapattım ve çıkıyorum. O ışık açılmayacak, tamam mı? O ışığı açmayacaksın.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.